Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda pivot tablo üzerinde tarihsel işlemleri nasıl gerçekleştiriyoruz ve ne gibi düzenlemeler yapıyoruz, bunları inceliyor olacağız. Daha önce tarihler için hem dilimleyici kullanmıştık, yıl filtresi yaparak, hem de zaman çizelgesi kullanmıştık. Şu an önümüzde açık olduğu gibi. Bunları kullanmadan pivot tabloda zamanları, tarihleri nasıl gösteriyoruz? Hemen bunu inceleyelim. Buradaki prim kısmını kaldırıyorum. Satış fiyatı ve personellerin bulunduğu bir pivot tablomuz olsun. Bizim datamızda pivot tablo kısmında yıl ve ay olarak iki ayrı sütun vardı. Normalde profesyonel tablolarda bu gibi sütunlar genelde olmaz arkadaşlar. Bunların olmadığını varsayarak sadece satış tarihi, tarih formatında satış tarihi sütununun olduğunu düşünelim. Satış tarihi sütununu satırlar kısmına çektiğimizde Excel bize bunları hemen personel isimlerinin altında otomatik gruplayarak veriyor. Nasıl grupluyor? 2013 yılı, 2013 yılının çeyrekleri ve ayları olarak. Bunları ayrı ayrı bizlere gösteriyor. 2013 yılında 13 milyonun üzerinde bir satış yapılmış. İşte 2013 yılının ilk çeyreğinde 4 milyon civarı veya sadece Ocak ayında 1 milyon 700 gibi bunları detaylı olarak görebiliyoruz. Ancak bunlar üzerinde yine düzenleme yapabiliyoruz. Yani bu gruplamalar olmadan da göstermek isteyebiliriz. Sadece örneğin yılları görsün ve şu artılar olmasın, gruplar olmasın isteyebiliyoruz. Burada çözümleyebilmek için grubu çöz kısmı mevcut. Bunun kısa yolu yine Shift, Alt ve sol tuşu. Grubu çöz dediğimiz an bakın ilk ham haliyle satış tarihlerini bizlere gün, ay, yıl şeklinde veriyor. Peki seçimi gruplandır diyerek bunları düzenleyebiliyoruz arkadaşlar biz. Örneğin sadece yılları göstersin istersek bu arada başlangıç ve bitiş tarihleri de verebiliyoruz. Ancak şu anda bir sadece yılları gösteren şekilde bir gruplama yapalım. Tamam dediğimiz an bakın önceden çeyrekleri de gösteren, ayları da gösteren tablo sadece yılları grupladı. Tekrardan grubu çöz diyelim ve seçimi gruplandır diyelim. Örneğin sadece çeyreklere göre versin. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek olarak grupladı. Ya da Ay ve çeyrek, yıl üçünü bir arada versin. 2013 yılının birinci çeyreğinde tüm aylar, yani aslında bizim otomatik gruplanmış olarak aldığımız ilk veri haline geri döndük. Tekrardan düzenleyecek olursak, örneğin sadece gün olarak 60 gün aralıklarında bizlere veriyi özetlemesini istiyoruz. Gün kısmını seçerek gün sayısını belirtip tamam dediğimizde bakın 2013 yılının birinci ayının birinden 2013 yılının 3. ayının birine kadar yapılan toplam satışları bizlere gösteriyor. Bu ne gibi durumlarda bizlere yardımcı olur? Örneğin 60'ar gün periyodunda çalışıyor olabilir firma. 30 gün periyodunda hesaplama yapıyor olabilir. Haftalık yapıyor olabilir. Bunları belirleyebilmek için satış tarihleri üzerinde gruplama yaparken istediğimiz şekilde düzenleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Saniye dakikaya kadar veriler üzerinde düzenleme yapılabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.